Bugün sizlerle önemli bir konuyu paylaşacak ve sokak hayvanları üzerine oluşturulan bir projeden bahsedeceğiz. Öncelikle bu projeye geçmeden önce bu konuyla ilgili temel sorunu Lions 118Y İstanbul Anadolu Yakası Televizyonu olarak ortaya koyarak başlamak istiyoruz. Dünyanın bazı yerlerinde sokak hayvanları sorunu yaygın ve devam eden bir krizdir. Kedi ve köpek gibi başıboş hayvanlar yiyecek, barınak ve arkadaşlık arayışıyla sokaklarda dolaşıyor. Ancak bunların varlığı çoğu zaman hem hayvanlar hem de yaşadıkları topluluklar için önemli zorluklara yol açabilmektedir. Sokak hayvanları krizi, terk edilme, ihmal, beslenme ve veteriner bakımına erişim eksikliği gibi çeşitli faktörlerden kaynaklanabiliyor. Uygun insan müdahalesi ve desteği olmadan bu hayvanlar yetersiz beslenme, hastalık ve sürekli hayatta kalma mücadelesi de dahil olmak üzere çok sayıda zorlukla karşı karşıya kalıyor. Bu nedenle bu krizin temel nedenlerini ele almak ve bu savunmasız hayvanlara etkili çözümler bulmak için kamuoyu bilincini yükseltmek ve yetkilileri harekete geçirmek zorunlu hale geliyor. Biz bu gerçeğe vurgu yaparak haberimizin ana konusuna geçmek istiyoruz. Eğitimden sağlığa, çevreden uluslararası ilişkilere kadar çeşitli konularda hizmetler üretmiş ve olacakları önleyebilmek adına kamuoyu bilinci oluşturulmasına öncülük etmiş ve destek olmuş Lions ailesi, yıllardır sokak hayvanları için başta sağlıkları olmak üzere beslenmelerine yönelik çok sayıda projeler üretti ve bu yönde oluşan projelere destek verdi. Bu kez yine ve yeniden sokak hayvanlarının beslenmeleri üzerine oluşturulan uzun soluklu bir projeden bahsedeceğiz. Bağdat Caddesi Lions Kulübü Hayvan Hakları Komite Başkanı Lion Sayın Hikmet Gültekin'in kendi anlatımıyla hikaye şöyle başladı.
2019 yılında canımız, kızımız Mati'mizi sahiplendikten sonra sokak hayvanları için ne yapabiliriz'i düşünmeye başladım. El örgüsü konusundaki yetenek ve becerimi değerlendirmeye karar verdim ve sokaklardaki canlarımız için kazaklar örmeye başladım.
Instagram'da açtığım Mati'nin Kazakları sayfamda bu kazaklar sergilenmeye ve satılmaya başlandı. Üyesi olmaktan gurur duyduğum Bağdat Caddesi Lions Kulübü arkadaşlarım başta olmak üzere bütün dostlarımız destek vermeye başlamışlardı. Satılan kazakların gelirleri ile mama alınıyor ve barınaklardaki sokak köpeklerini besliyorduk. 2021 yılına geldiğimizde yolumuz Huysuz İhtiyar Hayvan ve Çevre Aktivistleri Derneği ve başkanları Ramazan Bey ile kesişti. Bu dernek gönüllüler ile birlikte topladığı makarna, kemik, ekmek bağışları ile son derece güzel olan kendi tesisinde mama pişiriyor ve kendi imkanlarıyla sokak hayvanlarını düzenli olarak besliyorlardı. O andan itibaren hedefimiz de hizmetimiz de büyümüştü. Bu kez yönetim çevremizdeki diğer kulüplerdeki hayvansever dostlarımız destek olmaya başladılar.
İşte çok değerli Lion dostumuzun kendi ağzından anlatısıyla hizmetin başlangıcı ve bugünlere gelişi böyle. Bu hizmette gelinen noktada bugünkü durum ise aynen şöyle. Konularında uzmanlaşmış diğer sivil toplum örgütleriyle yıllardır çözüm ortaklıklarını sürdüren Lions ailesi olarak hayvan haklarına verdiğimiz önemi çeşitli çalışmalarla destekliyoruz. Bu projede de Huysuz İhtiyar Hayvan ve Çevre Aktivistleri Derneği'ne destek veriyor ve periyodik olarak besleme yapmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sokak canlarımıza besleme yapmak için temin edilen bu malzemeler periyodik besleme öncesinde Huysuz İhtiyar Hayvan ve Çevre Aktivistleri Derneği'nin tesisinde son derece modern ve sıhhi şartlarda olan mutfaklarında hazırlanıyor. Zamanlaması uyan Lion dostlarımız da bu çalışmanın içinde bazı zamanlarda olmaktan keyif alıyorlar. İşin en keyifli ve duygusal tarafı ise sokak canlarımızın mamaları ile buluşma zamanı. Anlatmak için kelimeler yetersiz kaldığı ve kalacağı için şimdi sizleri görüntüler ile baş başa bırakmak istiyoruz.
Gel, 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 gel.
Sokak canlarımız için emeği geçen herkese bir kez daha teşekkür ve şükranlarımızı sunarken, ülkemizdeki bu sorunun tam anlamıyla giderilebilmesi adına kök sebeplerin ele alınması, hayvan hakları ve hayvan refahı kuruluşları arasında işbirliğinin geliştirilmesi, okullarda eğitim seminerleri verilmesi, sorumlu evcil hayvan sahipliliğinin teşvik edilmesi, sokak canlarımızın sahiplenilmesi ve veteriner bakımları yanında güçlerin birleştirilerek el birliğiyle çalışılması gerektiğine inanıyoruz. Evet, çok kıymetli değerli izleyicilerimiz. Aynı yeryüzünü paylaştığımız, dünya paydaşımız sokak canlarımızın daha iyi yaşam koşulları için bu konuda kendisini sorumlu hisseden herkes ve her kurum ile her konuda olduğu üzere onların sağlıklı ve huzurlu gelecekleri için hep birlikte çalışabilir, sokak canlarımızın yaşamları üzerinde önemli bir etki oluşturabilir ve savunmasız hayvanlar için daha şefkatli bir ortam yaratabiliriz. Çünkü bizlerin olduğu her yerde ümit var.